Nayman bir Moğol komutanı olarak bilinse de aslında Nayman diye bir komutan yoktur. Ancak tarihte Naymanlar Orta Asya'da Moğolların sonradan hakimiyetine giren bir halk olarak bilinir. Nayman, Moğol İmparatorluğu kurulmadan önce Moğolistan'da yaşamış göçebe kabiledir. Kökenleri bilinmemekle birlikte Türk dilleri konuştukları için Türk halklarından olduğu tahmin edilmektedir. Bugünkü Kazakistan'ın kuzeydoğusu ile Moğolistan'ın batısında yaşamaktadırlar. Cengiz Han zamanında Nayman Devleti, bölgenin en güçlü ordusuna sahipti ve Moğolların batısında bulunuyorlardı. 12. yüzyılın sonlarında Moğollardan daha fazla Naymanlı vardı. 1199'da Cengiz Han müttefiki Orhan ile birlikte Naymanlara karşı bir seferberlik başlattı. Naymanlar ile Kereyitler arasındaki husumetten yararlanarak ikisini savaşa itti ve güçsüzleşen her iki hanlığı kolayca ele geçirdi. Naymanlar Kazakların orta cüzünün 7 büyük oymağından biridir. Naymanlar günümüzde Kazakistan'ın Doğu Kazakistan, Semey, Cezkazgan, Kızılordu ve Çimkent vilayetlerinde, Çin Halk Cumhuriyeti'nin Altay, Tarbagatay bölgelerinde ve Moğolistan'ın Bayan Ulgey bölgesinde yaşamaktadırlar. 1952'de Altay'dan göçerek Türkiye'ye gelen Kazak grupların içerisinde de Naymanlar vardı. Fransa, Almanya, İsveç, Hollanda gibi Avrupa ülkelerinde de Türkiye üzerinden göçen Naymanlar bulunmaktadır. Bu bölgelerde yaşayan Naymanların nüfusunun 4 milyona yakın olduğu bilinmektedir. Bilim adamlarınca Türk kökenli mi yoksa Moğol kökenli mi olduğu çok tartışılan Naymanların Türk kökenli olduğu çeşitli kaynaklarla ortaya konuyor. Nayman isminin Moğolca 8 anlamına geldiği, bunun da 8 Oğuz sözüyle eşdeğer ve aslında Naymanların 8 büyük Türk boyundan oluşan bir boylar federasyonu olduğu belirtiliyor. Nayman Hanı Tayan Han'ın başveziri, Tatatonga tarafından korunan Nayman Hanlığı devlet mührünün sembolik resminde, bozkurt resmi ve Roma rakamı ile 5 şeklindeki sembol vardır. Cengiz Han ve bugünkü Moğolların kullandığı yazının Nayman yazısı olduğu bilinmektedir. Cengiz Han 1254 yılında Nayman Hanlığı'nı yenilgiye uğrattıktan sonra Tayan Han'ın başveziri Tatatonga'yı esir olarak yanında götürdüğünü ve ondan Naymanların devlet idaresinde kullandıkları yazıyı kendilerine öğretmesini istedi. Aslında Cengiz Han'ın en büyük kazancı Nayman Hanlığı'ndan aldığı Tatatonga'dır. Tatatonga üzerinde özel olarak durmak gerekiyor. Cengiz Han'ın başarılarının arkasında bu bilge kişinin payı olduğu muhakkaktır. Çünkü tarihe baktığımızda büyük hükümdarların yanında her zaman bir bilge, alim veya filozof bulundurduğunu görmekteyiz. Mesela Büyük İskender'in yanında Aristoteles, Bilge Kağan'ın yanında Tonyukuk, Selçuklu hükümdarı Alparslan ve Melikşah'ın yanında Nizamülmülk ve Fatih Sultan Mehmet Han'ın yanında Akşemseddin gibi büyük alimler bulunmuş ve danışmanlık etmiştir. Buna benzer şekilde Cengiz Han'ın ölümünden sonra da görevine devam eden Vezir Tatatonga, 1230'lu yıllarda vefat etti. Ancak onun oğulları 100 yıl kadar daha devlet işlerinde yüksek kademede göreve devam ettiler. Yuan Hanedanlığı Tatatonga'nın devlet hizmetlerini 1350 yılında ödüllendirerek Rumpen Tayfu unvanı ve Yenmen Jiun nişanını verdi.
Ancak hayatı ve çalışmaları hakkında çok fazla bilinmeyen Tatatunga, Türk tarihinin önemli bilge kişilerinden birisidir.